Üzere gerçekten ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesiydi. Biz de yeni mevzuat çıktıktan sonraki süreçte, işte çıkmadan önce bu konu çok tartışıldı biliyorsunuz. E, çıktıktan sonra, mevzuat değişikliği yapıldıktan sonra ve öncesinde e, konunun asıl muhatapları, konunun asıl uzmanları e, odamızla beraber e, bu konuda çok görüştük, çok bir araya geldik. Özellikle arkadaşlarımız çok bir araya geldi. Birkaç defa da birlikte bu konuyu görüştük ve bugün böyle güzel bir gün için birlikteyiz.
Evet.
O güzel çalışmalar, o uzunca bir zamandır devam eden çalışmalarla meclisten aldığımız yetkiyle bugün protokolümüzü imzaladık. Meclisimizden de hangi siyasi partiye ait olursa olsun bunun oy birliğiyle geçmesi ve herkes tarafından benimsenmesi de bizim için ayrıca kıymetli. Protokolün ayrıntılarından başkanım bilgi verecek, neler yapacağız Eskişehir'de. Ama güzel olan şu, merkezde de mutlaka yapacağımız şeyler var. İşte biliyorsunuz çok yeni bir barınağımız ve rehabilitasyon merkezimizle çok yakında e, hizmete açmış olacağız. E, ihalesi tamamlandı, yer teslimi yapıldı. Yakında hızla başlayacak. Yine doğal yaşam alanı ile ilgili bir projemiz var. Onunla ilgili de bakanlık süreci devam ediyor. Çok yakında böyle bir alana da kavuşmuş olacağız, geniş bir alana. Ama tabii sorun, sorunun asıl kaynağı kırsalda olduğu için bununla ilgili neler yapabiliriz? İlk başta kırsaldan başlayıp sonra merkeze gelerek neler yapabiliriz konusunda güzel bir protokol imzaladık.
Büyükşehir Belediye'mizin barınakla da e, hizmete devre alması hepimizi de mutlu etti. O yüzden de barınak konusunda çok teşekkür ederiz size efendim. Tabii bugünkü esas konumuz da sokak hayvanları var. Sokak hayvanlarında esas tema, esas sorunumuz hep söylediğimiz bir kavram vardı. Kırsaldan gelen bir sorun vardı. Yani sokak hayvanları sorunu çözmek istiyor isek kırsala inmemiz gerekiyor. O yüzden de üç aydır e, kıymetli Büyükşehir Belediye'mizin e, bürokratlarıyla, ekipleriyle, tüm arkadaşlarımızla, Veteriner Hekim Odamızın kıymetli yönetim kurulu üyelerimizle beraber bunu önce masaya yatırdık. Yani gerçekçi manada neler yapabiliriz? Yani bir şeklen değil, gerçekten sahada da hareket kabiliyeti olan bir proje ortaya koymak istedik. Bunun adı neydi? Biz o zaman dedik ki en uca gidelim. Uçtan başlayalım çünkü büyükşehirimiz e, tahminimce bir yıla kalmaz bir barınağımız devreye alacak. Peki biz bu arada boş mu duralım? Hayır, boş durmayalım. Gidelim biz o zaman kırsala, en uca gidelim. Orada e, önce bir e, çipleme ve kuduz aşılaması projesiyle başlayalım. Çünkü bu güzel projemizin iki ayağı var. Önce kayıt altına alma işlemi yapıyoruz. İkinci ayağında ise kuduz aşılaması projesi. Aslında iki tane harika argümanı bu projede içine aldık. Ee, on iki ilçemizi projede başlatıyoruz. Ee, kırsaldan başlıyoruz. on iki ilçemiz içerisinde Sivrihisar pilot ilçe olarak hemen önümüzdeki birkaç içerisinde ekiplerle beraber devreye gireceğiz.
Gayretiyle gerçekten sorunu kökünden biraz önce sizin söylediğiniz gibi ilk başlangıç yerinden çözecek bir yöntemle ilerlememiz de bizim için ayrı bir gurur kaynağı.
Bir de başkanım şunu tekrar vurgu yapalım. Bu proje sadece Eskişehir'de kalacağını düşünmüyorum biz.
Evet, umarım. İlk galiba değil mi?
Evet, ilk biz yapıyoruz.
Türkiye'de ilk biz yaptık.
İlk yapıyoruz.